Herkese yeni videomuzdan merhaba. Bu videoda on Temmuz'da gerçekleşecek olan Oğlak Dolunay'ından şöyle ana hatlarıyla bahsetmek istiyorum. Pek tabii ki burç yorumlarına da şöyle kısa kısa yer vereceğim. Şimdi detaylara geçelim dilerseniz. on Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe akşamı Lefkoşa saatiyle yirmi üç otuz beşte, artık şöyle gece arasına doğru, yani Oğlak Burcu'nun on sekiz derece kırk dokuz dakikasında bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Öncelikle söyleyeyim ki özellikle Perşembe günü akşam saatlerinde uykuya dalmak, uyumak bir nebze zor olursa bilin ki biraz da sebebi dolunay olabilir. Çünkü dolunaylar bir şeyleri aydınlatmak üzere de ortaya çıkar, değil mi? Eğer rahat uykuya dalamıyorsanız neleri aydınlatmam gerekiyor, içimde nelere bakmam gerekiyor diye şöyle bir kendinize sorun bakalım. Onunla alakalı olarak da ayrıca konuşuruz başka bir videoda dilerseniz. Şimdi öncelikle azıcık şöyle teknik detaylara yer vermek istiyorum. Sonrasında yorumlarıma geçeceğim. Bu dolunayın an haritasını çıkardığımız zaman görüyoruz ki dolunay aslında onuncu evde, fakat astrolojide beş derece kuralı olduğu için biraz da on birinci eve çalışıyor gibi düşünebiliriz. Esasında daha ziyade on birinci evde olabilecek bir dolunay olduğu düşünülebilir. Fakat Oğlak temasından bahsettiğimiz için ben birazcık daha böyle onuncu evi de içine alan, ya daha doğrusu onuncu evin de domine ettiği, daha doğrusu dolunayın onuncu ev içerisinde daha çok çalıştığına dair de yorumları bir tık daha fazla yapacağım. Şimdi çok detay oldu tabii, devam ediyorum. Dolunaya baktığımız zaman Ay Mars'la yüz yirmi derecelik uyumlu açıda, her ne kadar ayrılan bir açı olsa da hala daha aktif ve Mars haritanın altıncı evinde. Ay aynı zamanda Güney Ay düğümüyle yaklaşan bir yüz yirmilik açıda, yani uyumlu bir açıda ve aynı zamanda Kuzey Ay düğümüyle de altmış derecelik uyumlu bir, bir açıda. Bu da güzel. Bunlar ikisi de birer derece yaklaşır vaziyette ve bir taraftan da Güney Ay düğümüyle Mars da kavuşuma doğru ilerliyor. Yani kavuşum enerjileri fazlasıyla aktif. Dolunay Oğlak'ta bildiğiniz gibi ve çok önemli bir şey bu. Yöneticisi olan Satürn çıkardığımız an haritasında tam yükselen burçta. An haritasında Dolunay yöneticisi olan Satürn yükselen çizgisiyle tam kavuşumda. Çünkü Satürn de biliyorsunuz Koç burcuna geçiş yapmıştı. Yani Dolunay'ın yöneticisi olan Satürn Koç'ta ve birinci evde, tam da A S C kavuşumunda. Bu bizim için önemli bir gösterge yorum yaparken. Ve aynı zamanda Satürn'le retro vaziyette olan Neptün de net kavuşumda olmasalar dahi kavuşum içerisindeler. Sonrasında baktığımızda Dediğim gibi evet, Satürn A S C çizgisinde yükselende bir derece Koç var ana hatlarıyla ve yükselen Koç, Koç'un yöneticisi Mars'a baktığımız zaman da ne demiştik? Dolunayla uyumlu açıda aktif, o yönden destekleyici bir durumu var. Aynı zamanda da haritanın da yöneticisi olduğu için Mars bizim için ekstradan önemli. Ve altıncı evde Güney Ay düğümüyle kavuşuma doğru ilerlemekte. Bu da bizler için önemli. Şimdi akıl çok karıştırmadan yorumlara geçtiğimiz zaman, şimdi on Temmuz gece yarısına doğru kesinleşiyor bu dolunay. Yaklaşık şöyle yirmi beş Temmuz'a kadarki zaman dilimine değin. Bu bahsedeceğim etkiler ana hatlarıyla çalışabilir ama şunu unutmuyorsunuz hiçbir zaman. Buradaki etkiler kolektif ve çok genel etkilerdir. Asıl olan doğum haritamız üzerindeki bu kodları incelemek ve bize özgü bu dolunay acaba ne gibi etkileri açık, açığa çıkarıyor olacak, bunları gözlemlemektir. O nedenle genel bir bakış açısıyla dinleyin. Biraz anlatacağım. Burç yorumlarını da aynı şekilde dinleyiniz. Bireysel danışmanlıklar için de aşağıda açıklama kısmındaki WhatsApp mesaj hattımızdan bana ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgileri sizlere iletirim. Şimdi Dolunay'a baktığımız zaman ana etkileriyle bileceğiz ki özellikle kariyer, iş konuları, hedefimize doğru ilerlediğimiz mevzular, sosyal ilişkiler, belki bir niyetimiz, bir dileğimize dair artık bir döngü tamamlanıyor. Belki de bir açılım yaşayacağız. Mesela onun tarafından bir iş, bir kariyerle alakalı bir e, dönem sonlanacak ve yeni bir döneme doğru yol alacak birçok kişi belki mükafatlandırılacak, örnek veriyorum. Ya da örneğin işinizle gücünüzle alakalı memnun değilseniz, birazdan bahsedeceğim. Bilin ki bu dolunayın tetiklemesiyle birlikte artık kendinizde o işi gücü değiştirebilmek adına bir motivasyonu bulacaksınızdır belki. Şimdi şöyle açalım bunu. Bazılarımız belki aramızda iş ve kariyerle ilgili bir dönemi kapatabilmek adına dediğim gibi o gücü, o motivasyonu kendinde bulacak. Belki de hak edişlerimizle bağlantılı olarak bir iş çıkacak karşımıza, kim bilir. Yani işle alakalı bir değişim düşünenler için bahsediyorum. Uzun zamandır diyelim çabaladınız, gayret ettiniz X konuyla, Y konuyla alakalı. Şimdi artık bir dönemin, bir döngünün tamamlandığını ve kariyeriniz, işinizle alakalı olarak hak edişlerinizle bağlı, ilintili belki de yeni bir dönemin kapılarının sizlere açıldığını fark edeceksiniz. Kim bilir? Anlatabildim ama bu noktada artık bize hizmet etmeyen, yaşam misyonumuzla örtüşmeyen iş, güç ya da hedeflerden de bir şekilde vazgeçme vakti. Ama bu vazgeçiş esasında Destekleyici bir vazgeçiş. Böyle çok zorlanarak bir vazgeçiş olacak gibi görünmüyor. Kolektiften bahsediyorum tabii. O içsel motivasyonu, o geçmişten beri heybemizde biriktirdiğimiz, o kendimizi geliştirdiğimiz, o heybede biriktirdiğimiz gücümüzün belki desteğiyle daha doğrusu bir şeyleri noktalandırabileceğiz. Bir taraftan da sorumlulukların bol olabileceği bir dolunay. Yani yaşamın sorumluluğunu al diyen bir dolunay bize. Kendini düşünerek yol al artık diyen bir dolunay. Burada bencillikten bahsetmiyorum tabii. Artık kendini seç, kendi yaşamının sorumluluğunu al, ideallerini gerçekleştirebilmek adına neyse o niyetin cesurca o yolda artık ilerle diyen bir dolunay bu. Onu söyleyeyim sizlere. Yeniden doğuyoruz aslında, yaşamımızın hangi alanında gerçekleşecekse yeniden doğuran bir dolunay bir taraftan da, hem de biraz da küllerden doğuran aslında. Belki evet artık o küllerimizden doğarak yeniye doğru böyle tam bir motivasyonla hayallerimize doğru belki ilerleme cesaretinde bulacağız. Ve bir taraftan da bu dolunayla birlikte ailevi konularla ilgili de biraz dikkatli olmakta fayda var. İçimizde saklı kalan, belki aydınlatılması gereken, belki geçmişle alakalı duygusal blokajlardan, çöplerden de bir taraftan bizi arındırmaya niyet ediyor. Çünkü özellikle perşembe gece saatlerinde bir uyku tutmazsa, böyle içinizden bir şey sizi dürterse ya da uykuya daldınız ama uykunuzdan aniden uyanırsanız belki ruhsal bir arınma yaşamanız içindir bu. Dua edebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, Yaradan'la konuşabilirsiniz içinizden, anlatabildim. Neyse o arınmaya niyet ederek lütfen o perşembe gecesinde bu bağlamda değerlendirin derim. Biraz da artık geçmişin gölgelerini de aydınlatma vakitlerindeyiz bir taraftan da. Ve bir taraftan da sağlıkla ilgili de minik minik e, uyarı veriyor ve bize şunu diyor. Bizi bedenen, zihnen, ruhen yoran her türlü iş, ortam, bu çalışma ortamı da olur, günlük rutininizdeki ortamınız da olur, arkadaşlık ilişkileriniz de olur. Anlatabildim, hayatınızda var olan diğer e, alanlarla ilgili de olur. Artık bu alanlar belki sağlığınızı negatif anlamda etkiliyordur. Bunu fark ederek özellikle bedensel sağlığımızı belki daha iyiye doğru yol al, e, çevirebilmek adına, daha doğrusu bedensel sağlığımıza daha olumlu yönde katkı sağlama yolunda adım atabilmek adına o bizi total sağlığımızı olumsuz etkileyen her türlü durumdan da arınma, onları bırakma zamanı, belki de işte yaşanan sağlık problemleri de Bu süreçte özellikle dolunay ve akabinde yaşanabilecek iki haftalık zaman zarfında yaşanabilecek çeşitli sağlık problemleri de ona işaret ediyor olabilir. Bak bakalım diyor olabilir. Hayatında hangi alanlarda mutsuzsun? Hangi alanlarda enerjin, frekansın düşük? İşte o alanları bırakma cesaretini bulursan kendinde sağlığın da otomatikman daha iyiye doğru yol alacak diyor olabilir. Evet, benim dolunaya dair ana hatlarıyla anlatacaklarım bu şekildeydi. Şimdi burç yorumlarına bakalım. Her zaman dediğim gibi yükselen burca göre dinlemeniz çok daha sağlıklı bilgi verir sizlere. Ve yineleyelim. Bireysel danışmanlıklar için de bana aşağıdaki WhatsApp mesaj hattımızdan ulaşabilirsiniz, bilgi edinebilirsiniz. Şimdi koçlar, sizlere baktığımız zaman sizin için özellikle önemli bir dolunay. Dolunaya dair anlattığım yorumları özellikle iki kez sizin dinlemenizi söylüyorum öncelikle. Ve sağlığınıza dikkat etmeniz gereken, enerjinizi doğru kullanmanız gereken, bedeninizin verdiği sinyalleri biraz önce de bahsettiğim gibi dolunayı anlatırken bedeninizin verdiği sinyalleri, özellikle olumsuz sinyalleri doğru bir şekilde okumanız ve sizi mutlu etmeyen, frekansınızı bozan, düşüren her türlü durumla da, bu iş olabilir, ilişki olabilir vesaire, vedalaşmanız gereken bir dolunay olabilir. Kariyer, iş konularıyla alakalı olarak bazı tamamlanışlar olabilir. Belki bir projeniz tamamlanabilir. Bir şeyin mükafatıyla buluşabilirsiniz. Ve böyle cesurca kalbinizdeki yola doğru ilerleme enerjisini de bulabileceğiniz ve artık kendi yaşamınızın sorumluluğunu, inisiyatifini alabileceğiniz bir dolunay takip eden iki haftalık zaman zarfı içinde bu dediklerim geçerli. Umarım güzel bir dolunay yaşarsınız. Boğalar, sizlere baktığımız zaman eğitim, hukuki konular, ticari konular, seyahatler, yabancılarla ilgili ilişkiler, bu bağlamda bir şeyler sanki tamamlanıyor gibi, bir süreç tamamlanıyor, bir döngü tamamlanıyor gibi. Aynı zamanda ufkunuzun genişleyebileceği, yeni bir versiyonunuzun doğabileceği, ruhen olgunlaşabileceğiniz bir süreç içine de giriyorsunuz bu dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında. Bazılarınızın bir taşınma mevzusu da gündemde yer alabilir. Umarım sizler için de güzel bir dolunay olsun. İkizler, sizlere baktığımız zaman belki bir krediniz, borcunuz tamamlanabilir bu dönemde. Psikolojik açıdan aydınlanabileceğiniz bir zaman zarfı içine giriş yapıyorsunuz. on Temmuz ve takip eden iki haftalık zaman zarfında böyle karanlıkta kalanları artık görmeyi seçme vakitlerinde olacağınızı söyleyebilirim. Bu zaman diliminde terapi almak çok işinize yarayabilir. Ev, yuva, aile temelli problemlere dair de olumlu farkındalıklar kazanabileceğiniz, köklerinize dair de yine olumlu farkındalıklar kazanabileceğiniz bir süreçte olabilirsiniz. İdeallerinizi gerçekleştirebilmek adına gölgenizde sizi geride tutan şeyleri aslında fark edip dönüştürme vakitlerindesiniz denilebilir. Umarım sizler için de çok güzel bir dolunay olsun ikizler.
Yengeçler, sizler için de önemli bir dolunay bu. Özellikle ilişki, evlilik, ortaklık, anlaşma, sözleşme bu alanlarla alakalı olarak bir bitiş ya da bir döngünün tamamlanması veyahut bazı açılımlar söz konusu olabilir. Belki aldığınız bir danışmanlık hizmetini bitirebilirsiniz örneğin ya da bir sözleşme, bir kontrat tamamlanabilir, süresi dolabilir yeniye doğru yol alabilmek adına ya da evliliğiniz, ilişkinizle alakalı olarak bir şeyler tamamlanabilir ya da bazı problemleri çözmek adına sistem size ışık tutabilir bu alanlara, onu söyleyebiliriz. Problemlerinizi halletmek adına özellikle ilişki, ilişkinizde, ortaklıklarınızda vesaire değerlendirebileceğiniz bir süreçtir. Onu söyleyelim. Belki bir kira sözleşmesi vesaire vardır ve bazı problemleriniz vardır bu bağlamda ve yenilenecektir o sözleşme. Kiradır ya da başka bir şeydir, bilemiyorum. Ama oturup o problemleri halledebilecek motivasyonu kendinizde bulup bir şeyleri e, yeniden revize edip yenileme şansıyla da buluşturabilirsiniz bu dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfı. Umarım sizler için de güzel bir dolunay olsun. Aslanlar, sağlığınıza bir tık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bazılarınızın yaşamında bazı işler, projeler tamamlanabilir ve bu tamamlanışlar neticesinde elinize para geçebilir. Sağlıkla ilgili de bazı problemler yaşayanlar varsa aranızda bu zaman diliminde, yani dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında bu açıdan bazı çözümler bulma fırsatını yakalayabilirsiniz aslanlar. Umarım sizler için de güzel bir dolunay olsun. Başaklar, aşk, flört, çocuklar alanınıza dair farkındalıklar kazanabileceğiniz ve bu farkındalıklar neticesinde motivasyonunuzun artabileceği gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle aşk, flört, çocuklarla bağlantılı bir döngü belki tamamlanabilir hayatınızda. Sosyal alanla bağlantılı olarak da bir döngü tamamlanabilir. Onu söyleyebilirim. Bazı arkadaşlıklar belki bitebilir ya da bir flört ilişkisi sonlanabilir ya da flört ilişkisinin döngüsü tamamlanır, bir ciddiye doğru gider iş, nişandır işte vesaire, evliliktir gibi düşünebiliriz. Aranızda sanatçılar, sporcular varsa belki yaptığınız çalışmaların, emeklerinin, yani verdiğiniz emeklerin sonucunu görmeye başlayabileceğiniz bir zaman zarfı içinde de olabilirsiniz. Dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında belki bir sergi açmak olabilir bu ya da bir yarışmaya katılmak olabilir. Sporla alakalı aylardır hazırlandınız ve şimdi bir yarışmaya katılıp hani ürününü toplayacaksınız gibi de düşünebiliriz. Umarım sizler için de güzel bir dolunay olsun. Teraziler, sizlere baktığımız zaman yuva, ev, aile ile bağlantılı bir tamamlanış, bir açılım gündeminizde yer alabilir. Bazılarınız için ev değişimi, evle alakalı bazı yenilikler, taşınma gibi mevzular gündemde yer alabilir. Derinlerinize dair, özellikle köklerinize dair bir uyanış, bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Bazılarınız için evlilik ya da Yeni bir ilişkinin başlaması gibi temalar da gündemde yer alabilir. Kariyerle alakalı da bir döngü tamamlanabilir bu dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında ve yeni bir döngü açılabilir pek tabii ki sonrasında. Umarım sizler için de güzel bir dolunay olsun teraziler. Akrepler, sizlere baktığımız zaman farkındalığınızın ciddi ciddi artabileceği, merak ettiğiniz soruların cevaplarına ulaşabileceğiniz, kardeşleriniz, akrabalarınızın alanlarına dair de bazı döngülerin tamamlanabileceği bir süreçte olacaksınız dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında. Belki kardeş, akrabalar arasında bazı e, ayrılıklar olabilir, onların hayatlarına dair bir şeyler tamamlanabilir. Bir eğitimlerini tamamlayabilirler. İşte örnek veriyorum, bir yerde yaşıyorlardı, artık oradaki süreçlerini tamamlarlar, yeniye doğru yol e, almak üzere gibi de düşünebiliriz. Sizler için aynı zamanda eğitim alanlar varsa aranızda o eğitimin sonlanması, artık tamamlanması gibi bir durumda söz konusu olabilir ve sanki karar alma dönemindesiniz siz bu dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında. Artık X, Y, Z hangi konuysa hayatınızda o konuyla ilgili karar aşamasında olabilirsiniz ve full motivasyonla artık uzun zamandır üzerinde düşündüğünüz konuyla alakalı artık kararınızı verebilirsiniz. Umarım sizler için güzel bir dolunay olsun akrepler. Yaylar, sizlere baktığımız zaman elinize güzel bir miktarda para geçebilir. Bir ya da ödemenizi, bir ödeme varsa yapmanız gereken bir kredi kapatma, borç kapatma, bunları tamamlayabilirsiniz. Dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında. İşle ilgili beklediğiniz kazançlar varsa, paranın size gelmesini beklediğiniz durumlar varsa elinize güzel miktarlarda para da geçebilir bu dolunayla birlikte. Umarım sizler için de güzel bir dolunay olsun. Oğlaklar, sizler için de önemli bir dolunay. Özellikle sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor, onu söyleyelim. Partneriniz, eşiniz, evliliğinizle, anlaşmalarınızla, ortaklıklarınızla bağlantılı olarak da bazı kararlar almanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında. Özellikle sizlere en büyük tavsiyem hissettiklerinize alan açmanız. Ketum oluşunuzu kırıp hissettiğinize, gerçek hislerinize daha doğrusu alan açmanız ve ne istiyorum diye kendinize sormanız. Özellikle on Temmuz akşamı dolunay gerçekleşecek. Biraz önce hani bahsettik, uykusuzluk vesaire olabilir. Özellikle siz bunu çok yaşayabilirsiniz on Temmuz akşamı. O noktada kendinize ben ne istiyorum, ne hissediyorum diye lütfen sorun. Çünkü bu soru çok ciddi açılımlara vesile olabilir ve size destek sağlayabilir bu sorular. Ve şunu da sorabilirsiniz. Bu yaşamdan ne bekliyorum ben, ne istiyorum?
Aynı zamanda bu dolunayla birlikte takip eden iki haftalık zaman zarfında kimileri ev alabilir, yine yeni bir eve taşınabilir, yuva kurabilir. Onu da belirtelim. Umarım sizler için de güzel bir dolunay olsun oğlaklar. Kovalar, sizlere baktığımız zaman uyanış vakitlerindesiniz. Rüyalar çok önemli. Özellikle on Temmuz akşamı rüyalarınıza dikkat edin. Uyku tutmuyorsa sizi değişik enerji çalışmalar, ruhsal çalışmalar, dualar, meditasyonlar yapmak fayda sağlayabilir. Gizli olanı, kör noktanızda olanı fark edebileceğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında. Biraz ama sağlığa dikkat edin. Sağlıktan ötürü bazı problemler yaşayıp biraz izole kalmanız gerekebilir belki ya da ruhsal sağlığınız için biraz daha izole kalıp dinlenme ihtiyacına giriş yapabilirsiniz. Yani ruhunuzu dinlemek, sezgilerinize odaklanmak adına, biraz içe dönmek adına aslında kovalar güzel bir zaman dilimi. Dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfı. Umarım sizler için de güzel bir dolunay süreci olsun. Ve balıklar, sizlere baktığımız zaman sosyal alanınıza dair belki kutlamalar, bazı açılımların gündemde yer alabileceği etkiler söz konusu olabilir. Bazılarınız sizlerden de aranızda evlenebilecek yeni ortaklıklar, iş anlaşmaları kurabilecek kişiler olabilir. Kutlamalar yapabilirsiniz dediğim gibi. Bazılarınızın bir dileği gerçekleşebilir bu dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında. O çok dua ettiğiniz, o çok niyet ettiğiniz şey belki gerçekleşebilir yaşamınızda ve sizler için yeni bir para kapısı açılabilir balıklar, dolunay ve takip eden iki haftalık zaman zarfında. Umarım sizler için çok güzel bir dolunay süreci olsun. Umarım bu videonun katkısı bol olmuştur. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.